Merhabalar, ben medikal estetik hekimi Doktor Neslihan İbrahimoğlu. Bugün Özge Ulusoy ile Kadınca programına katıldım. Botoks, dolgu ve medikal estetikle ilgili konularda kendisiyle sohbet ettik. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Neslihan İbrahimoğlu. Hoş geldiniz Neslihan Hanım tekrar.
Hoş bulduk Özge Hanım. Sağ olun, teşekkür ederim.
Botoks nedir ve hangi durumlarda uygulanır diye ilk sorudan giriyorum. Çünkü hala e, tam olarak botoksu, dolguyu ayırt edemediğimiz durumlar olabiliyor.
Aynen, aynen. Bu en çok karışılan konulardan bir tanesi. Bir de botoks e, medyada çok e, sor, e, nasıl söyleyeyim size, e, çok e, popüler olan bir konu.
Evet ve böyle adı her şeye sanki yapıştırılıyormuş gibi kaldı.
Evet.
Her şeye botoks deniyor.
Her şey botokstan oluyormuş gibi bir e, haber e, değeri çok yüksek olan bir konu.
Hı hı.
O yüzden botoks e, bakterilerden elde edilen toksinlerin mimikleri durdurmak üzere yapılan bir ilaç.
Hı hı.
Ve bunu nörolojik hastalıklarda da biz kullanıyoruz. Daha sonra estetik alanda kullanabileceğini de fark edildikten sonra e, bu aktif olan mimik kaslarını gevşetmek ve yüzde e, kırışıklıkları azaltmak amacıyla yapılmış bir e, keşif oldu.
Hı hı.
Aslında daha önce nörolojide kullanılan bir ilaçtı bu.
Sonrasında medikal kozmetik alanında kullanılmaya başlandı.
Aynen, aynen. Ee, daha sonra dolguyu sordunuz. Dolgu da e, farklı e, ana yapı maddeleri olmakla beraber en çok bizim kullandığımız hyaluronik asitten oluşan dolguları kullanıyoruz. Niye onu kullanıyoruz Özge Hanımcığım? Çünkü hyaluronik asit e, bizim bağ, e, dokumuzda bulunan bir e, var.
Zaten var.
Ve e, şu an e, kaliteli hyaluronik asitlerin e, yüzde doksan dokuz oranında bizim kendi hyaluronik asitimizle aynı e, eşdeğerde bulunan bir molekül. Bu aynı zamanda yüzün kaybolan e, volümlerini doldurmakla beraber cildin beslenmesini ve bağ dokusunun güçlenmesini sağlayan da bir molekül olduğu için bunu kullanmayı seviyoruz.
Hı hı.
Bir de bunun bir başka bir artısı var. Bu da nedir? E, vücutta birikim yapmıyor.
Hı.
E, degrade olup vücuttan atılabiliyor. O yüzden e, birikim yapmaması, e, vücut e, hyaluronik asitle eş değerde olmuş olmasından dolayı çok güvenle bizim kullandığımız bir...
Hı hı. Sevilerek de kullanılan bir şey.
Aynen, aynen.
Yani şöyle anlayabilir miyiz? Dolgu aslında e, çoğunlukla yüze hacim vermek için kullanılan, e, bazen yüz şekillendirmek için ya da yaşlılıkla gelen e, hacim kaybını doldurmak için kullanılan bir ürün.
Aynen, evet.
Botoks da e, kırışıklıkları önleyici aslında diyebiliriz. Onun bir hacim gücü yok değil mi?
Evet. Hayır, hiçbir hacim gücü yok.
Genelde bu ikisi çok karıştırılıyor.
E, fakat şöyle bir şey oluyor. Özellikle kaz ayakları bölgesinde yaptığımız zaman e, botoksu, çünkü kaz ayaklarının e, kırışması engellendiği için sanki böyle e, yanaklarda bir şişmiş gibi bir izlenim elde edilebiliyor.
Hı hı.
O yüzden bir karışma bundan dolayı meydana geliyor.
Karışma olabiliyor ama aslında ikisi hiçbir şekilde e, birbirlerine benzemiyorlar.
Farklı, tamamen farklı.
Peki ışık dolgusu nedir? Çok duyduğumuz bir şey ve gözaltı morlukları için kullanılıyor diye biliyoruz ama.
Evet. Şimdi ışık dolgusu, e, bu da hyaluronik asitten yapılan bir ürün ve içerisinde e, farklı amino asitler ve vitaminler de var gözaltı dokusunu beslemek için. E, zamanla beraber gözaltı yaş e, almakla beraber göz altındaki destek doku azalıyor.
Hı hı.
Ne yapıyor bu zaman? Gözlerimiz çukurlaşıyor. E, şuradaki halo dediğimiz bir morluk meydana geliyor. Özellikle çukur bu morluk e, görüntüsünü daha da arttırıyor.
Tabii ki.
E, bizim burada yaptığımız e, bu bölgeye özel e, hazırlanmış bir hyaluronik asittir bu gözaltı ışık dolgusu. Çünkü çok hassas bir bölgedir burası. Herhangi bir dolgu uygulanamaz. Bu özel ışık dolgusu isimlendirilen olarak isimlendirilen dolguyu gözaltı ışık e, dolgusunu gözaltına enjekte ediyoruz. E, burada enjekte ettiğimizde ilk önce bir orada bir volüm kazanıyoruz. Bu volüm oradaki çukurla, çukurluğa bağlı olan rengi daha açık açmaya başlıyor.
Hı hı.
Sonra bu e, ürünün içerisindeki hyaluronik asit, vitamin ve antioksidanlar oradaki e, meydana gelen koyulaşmayı, renk açılmasını daha sonra ilerleyen zamanlarda e, sağlıyor.
Hı hı.
Ama ilk yaptığımız, yapar yapmaz gördüğümüz şey buradaki e, çukurluğun dolmasına bağlı olarak e, koyu rengin azalması oluyor.
Azalması. Ama zaman içerisinde biraz tedavi etme önceliği, yani e, özelliği de var diyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii. Evet, evet.
Peki.
Çünkü ışık orada yansımıyor. Çukur olduğu için koyulaşıyor.
Hı hı. Peki e, bu e, yaptırdığımız işlemlerden sonra günlük hayata ne zaman dönülüyor? Nasıl bir şey bekleniyor?
Bunlar aslında medikal estetik dediğimiz işlemler çok kısa süre içerisinde.
Hı hı.
E, Hatta bizim e, iş çalışan e, danışanlarımızın öğle tatilinde yaptığımız işlemler e, çok kısa süre içerisinde iş yerinize, hayatınıza olabiliyor.
Kısa süre içerisinde. Tabii kişiden kişiye değişiyor. Ufak morluk olur, bir şey olur ama.
Şimdi tam onu söyleyecektim ben de. E, morluk olabiliyor. Çünkü enjeksiyon bu, iğne ucu, cilt altındaki en ufak bir kılcal damarı görememe ve fark edememe durumumuz var.
Hı. Tabii ki.
Hep bunlar bunun riskleri içerisinde.
Hı hı.
Ama bunun için maksimum dikkat ediyoruz.
Klinik seçiminde neye dikkat etmek gerekiyor? Çünkü artık her meslekte olduğu gibi bu meslekte de birçok şey suistimal edilmeye de başlandı.
Maalesef.
İşte insanlar ucuz uygulamalara bazen kaçabiliyorlar, kullanabiliyorlar. Bu konularda neler söylemek istersiniz?
Tabii ekonomik şartlar insanları bu tarz bir e, arayışa yönlendiriyor. Sosyal medya ve e, sosyal medya özellikle insanların bu tip işlemleri yaptırması konusunda çok destekleyen bir mecra burası.
Hı hı.
Ee, Burada insanların e, hep birilerine benzemeye çalışmak, bir şekilde olmakla ilgili bir talepleri var ve bu talep oluşturuluyor da. E, Bu talepleri bütçelerine göre de bir yer arıyorlar. Ama e, maalesef bu e, uygulamalarda kullanılan F D A onaylı, e, Sağlık Bakanlığı onaylı ilaçları kullanmanın bir maliyeti var.
Tabii ki.
Bu gerçek e, ilaçları kullandığınız zaman bu maliyetleri ödemek gerekiyor.
Hı hı.
E, merdiven altı üretimleri var bu işlerin. O kadar e, farklı ürünler var ki e, enjekte edildikten sonra yüzde granülom oluşturan, istenmeyen etkiler oluşturan birçok e, çok tehlikeli bir e, durum.
Çok tehlikeli tabii.
O yüzden bunu e, çok e, yani eğer çünkü bunu biz yüzümüze yaptırıyoruz Özge.
Ben hep diyorum ki bir şey çok ucuzsa her şey için geçerli bu. Orada bir sıkıntı vardır. Çünkü yani yaşadığımız hani koşulları hepimiz biliyoruz. Özellikle böyle doktorların mutlaka yapması gereken bir ilaç, yurt dışından getirtilen bir madde, ee, işte böyle çok garip kampanya fiyatları görüyorsanız orada bir sıkıntı var diyorum hep.
Mümkün değil, yani o maliyetlerle mümkün değil.
Mümkün değil.
Biz de e, sosyal medyada rastlıyoruz, görüyoruz. İnanılmaz fiyatlara bu işlemler yapılıyor. Yani o kliniğe onun ilacın alınması bile mümkün değil.
Mümkün değil.
O yüzden çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü bunu biz yüzümüze enjekte ediyoruz ve her zaman yüzümüz bizim ortada, başka bir yerimize enjekte etmiyoruz.
Hı hı. Aynen öyle.
Ee, Çok dikkat etsinler lütfen. Ee, Çok farklı ürünü var, çok fazla yer var. Ne olur
İzinsizi var, sahtesi var, her şeyi var.
sahtesi var.
Çok dikkat et.
Çünkü biz bu konuda e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir klinik olarak kendimiz e, sürekli e, denetimlerimiz var, e, eğitimlerimiz var.
Tabii. Tabii ki. Peki e, doğal bir görünümle genç kalmak, gençleşmek ya da geriye dönmek mümkün mü?
Mümkün aslında, e, bunu da çok da görüyoruz. Artık e, bana göre otuz ile elli yaş grubundaki kadınların birbirinden acaba bu kırklarında mı, otuzlarında mı, ellilerinde mi olduğunu fark etmek artık neredeyse zorlaştı.
Zorlaştı, katılıyorum.
E, doğru yapılırsa, doğru yapılırsa.
Doğru yapılırsa tabii ki.
Burada talepler çok önemli. Hiçbir zaman ben kendi bana gelen danışanıma de, e, diyemem ki sizin şu ihtiyacınız var, burasını, buranızı böyle yapalım, şuranızı. Bu insanın e, aynada kendisine baktığında gördüğü e, kişiyle ne istiyor bu kadın?
Katılıyorum.
Onu biliyor.
Ki bazen onu bile yanlış görebiliyor insan. Orada da işte hekimler devreye giriyor ve e, müdahale ediliyor tabii ki.
Biraz orada, evet, biraz orada e, insanların o e, eğer algılayab-, e, bunu algılamak çok önemli. Orada bir hekimlik sanatı gerekiyor gerçekten.
Hı hı.
E, o, orada başka bir arayış içerisinde olduğunu fark etmek. Aslında yaptırmasından ihtiyacı olmadığı bir taleple geldiyse e, ben hekimliğimde biraz da sen bunu niye yaptırmak istiyorsun?
Hı hı.
Bunun altında ne var? Bunu yaparsak nasıl hissedeceksin? Yani sana bunun vereceği bir değer nedir?
Hı hı.
Buraları biraz böyle e, içsel olarak da e, okumak gerekiyor.
Okumak gerekiyor ve e, herkese de e, ihtiyacı olan uygulamayı yapmak gerekiyor.
Evet. Aynen. Yani onun ihtiyacı size benim e, e, benim için düzeltilmesi gereken bir taraf onun için bir, çok okey olabilir. Yani hiç onunla ilgili sorun olabilir. O yüzden benim onun kafasını bulandırmak gibi bir haddim olamaz yani.
Hı hı. Ya da bazen şöyle şeyler olabiliyor. İşte diyor ki işte benim çenemde şöyle bir şey var diyor. Ama aslında işte jawline'ına çok ufak bir müdahaleyle onun çene sandığı şeyi siz e, düzeltebiliyorsunuz.
Şeyi evet.
O tip etkiler de olabiliyor.
E, tabii yani orada o sıkıntıyı görürsek zaten eğer o da teslim olmuşsa o konuda oradaki e, o estetik göz onu görüyor zaten müdahale.
Görüyorum. Çok teşekkür ediyoruz Neslihan Hanım.
Hayır, ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Çok keyifliydi.
İyi ki geldim. Sizle keyifli bir sohbet ettik.
Ben de öyle. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Görüşmek üzere.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.